yedi ekle yedi çıkar serisine hoş geldin. İnme riskini azaltmak istiyorsan doğru videodasın. Sağda gördüğün besinleri beslenmenden çıkarman, solda gördüklerini ise beslenmene eklemen gerekiyor. Bir göz atalım mı? Badem, baklagiller, özellikle bakla bezelye, turunçgiller, turpgiller, kırmızı soğan, kavun ve yeşil yapraklı sebzeler. Ne kadar mucizevi gibi duruyor değil mi? Aslında birçok besin ne kadar mucizevi bir şekilde bize etki ediyor. Şimdi mucizevi sözcüğünü <laughs> kullanmak doğru mu bilemedim ama aslında hiçbir mucizevi besin yok. Ama benim gözümden o kadar değerliler ki <laughs> mucize gibi hissedebiliyorum. Ama siz sakın yanılmayın. Mucizevi bir şey yoktur tabii ki de. Evet, sağda gördüklerimiz çoğunlukla da kolesterol ve şekeri azaltma üzerine kurulu sayfadır. Maddelerdir. Onları da çıkarmak gerekiyor hayatımızdan ki inme riskini azaltalım. Özellikle tuz. Sakın unutma, tuz diye geçme. Tuz içeren her besini çıkarman gerekiyor. Yapabildiğin her an için kendine teşekkür et. Hoşça kal.